Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar şu an bir altı yüz aboneyiz. Bunun için çok teşekkür ederim. Biliyorum ses kalitesi kötü ama siz videolarımı beğendiniz. Abone oldunuz. Yorum attınız. Ve söz veriyorum. Eğer bu videonun altına, altında kaç tane yorum varsa hepsine gireceğim. Yorumunu beğeneceğim. Ve kanalına abone olacağım. yüzde yüz. Arkadaşlar lütfen yorum atmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi videoya başlayalım. Arkadaşlar şu an görüyorsunuz. Şu an gör şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Telefonda oynuyorum. Ama yine de güzel oynuyorum. Telefonda bayağı alıştım arkadaşlar. Bu Minecraft'ta bayağı bir uğraşılmış. Aylarca falan. Çıldırdım arkadaşlar. Çıldırdım bu Minecraft'ta. Ben neyleri size şeyden aldığımızı, Game Mode'dan aldığımı söyleyeyim arkadaşlar. Tabii ki de Game Mode'dan aldıklarım olmuştur. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bu ağaçları arama bulmak için kaç haftalarımı harcadım arkadaşlar. Günlerimi harcadım. Şu altmış dört taneleri herhalde biliyorsunuzdur. Şeyden aldım. Game Mode'dan aldım arkadaşlar. Bu arada size adımımızı göstermek istiyorum. Adamımız bu arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Adamımız bu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Eğer güzelse arkadaşlar bir like atmayı unutmayın. Arkadaşlar sevmezseniz aşağıdaki yorumlara göre sevmezseniz baş, başka adam seçebilirim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar evimiz böyle, çatımız altından, duvarlarımız elmastan, yerlerimiz demirden arkadaşlar. Her tarafı elmas yapı falan hiç öyle yapmıyorum. Kitaplarımızı unutmuyoruz. Özellikle de bu hastalık zamanlarında arkadaşlar en çok evden ders çalışma diye bir şey vardır arkadaşlar. Yani okul yok diye derslerimizi aksatmayalım. Her bir kitap okuyalım arkadaşlar. Burada aşağıda tuvaletimiz var arkadaşlar. Ve lambalarımız böyle arkadaşlar. Yani ben niye çok arkadaşlar diyorum ya. Neyse. Burada tuvaletimiz var. Bakmayın, tuvaletimi yapacağım. Bakmayın. Bakmıyorsunuz değil mi? İnşallah bakmıyorsunuzdur. Oh. Biliyorum arkadaşlar bilgisayarım yok ama yine de inşallah beğenirsiniz. Bilgisayardan oynamıyorum arkadaşlar. Telefondan oynuyorum. Hala söyleyeyim. O yüzden mod indiremiyorum arkadaşlar. Ama size başka başka oyunlarda gösterebilirim.
Arkadaşlar on, bundan sonra size başka başka oyunlarda gösteririm. Burası en baştan bir şey göstereyim. Burası benim arkadaşlar setlerimin durduğu yer. Burası eşyalarımın durduğu yer. Burada altınlarım var. Burada sularım ve slime'larım var arkadaşlar. Falan. Oynadık bitti. Bir de sesleyesim geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bu yan tarafa bu yan tarafa ne yapmamı istiyorsunuz söyleyebilirsiniz. Ben de onları yapabilirim. Ne yapmamı istiyorsun? Çiftlik yapmamı istiyorsanız çiftlik yapabilirim arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Yani çiftlik yapabilirim isterseniz. Arkadaşlar şunu göstereyim ben. Ee, gördüğünüz üzere şurada huniler, bir çöp kutusu yaptım arkadaşlar. Çöp kutusuna attığım zaman huniler aşağı doğru gidiyor arkadaşlar. Orada aşağıda bir, bir taşlar sandık. Arkadaşlar ben size göstereyim, belki yapmak istersiniz. Görüyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz kadar isterseniz iki, iki kat inersiniz, isterseniz aşağı inersiniz. Ben aşağı ineyim. Hunilerle böyle yukarıdan aşağı doğru şey yapıyorsunuz. Aşağı diziyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra aşağı dizdikten sonra hunilerin tam aşağısına bir sandık daha koyuyorsunuz. Ondan sonra fazla fazla olmasın diye altına bir, o sandığın altına bir tane daha huni koyuyorsunuz. Ve onun altına bir tane daha sandık. İsterseniz eğer çok modlu Survivor'da eşyanız bayağı da, bayağı doluyor arkadaşlar. Eğer çok yaratıcı yapmak istiyorsanız, çöp, çöp yapmak isterseniz bunu yapabilirsiniz. Ya da direkt lava atabilirsiniz. En kolayı lava atmak. Ya da kaktüsler, bildiğiniz üzere kaktüslerde şey oluyor arkadaşlar. Üstü, yanına attım mı ya da üstüne attım mı arkadaşlar şey oluyor, siliniyor. Arkadaşlar böyle bir tanıtma yaptım burada. Başka dünyalarımız da var, onu söyleyebilirim yani bir sürü dünyalarımız var arkadaşlar. Böyle gezelim bu tarafları. Ve isterseniz aşağıda yorumlarda yapabilirsiniz yorumlara göre. Yorumlara şey yazabilirsiniz arkadaşlar. Neydi? Yani sadece Survivor'a başlayayım arkadaşlar. Survivor'a başlayayım mı? Hiç game mode'a girmeyeceğim böyle. Başlayayım arkadaşlar. Onu aşağılardan oylamayı unutmayın. Yani ona göre. Arkadaşlar bu arada başka bir şey daha yapabilirim. Neydi? Sizin gireceğim game mode'la bir yere. Bir dünyaya. O game, o dünyada sizin istediğiniz kişide şehir yapacağım arkadaşlar. Şehir. Bildiğiniz şehir yapacağım koskocaman yer. Arkadaşlar düz dünyalarda falan. Ee, onu söyleyebilirim. Düz, düz dünyalarda falan. Hani iki kocaman bir şehir yapabiliriz yani, onu söyleyeyim. Sizin isteğinize göre bağlı. Yani siz yorumlarda ne yazarsınız? O. Bir numara, şunu söyleyeyim. Bir numara sade Survivor, iki numara Şehir. O sizin istediğiniz şehir arkadaşlar. Şehir yapacağız istediğiniz bir dünyada. Ona göre. Evet. Şimdi arkadaşlar ben de bayağı dört aydır falan video atmıyorum. Özür dilerim bunun için. Evdeydim arkadaşlar. Onun için tekrardan özür diliyorum. Çünkü o kadar kişi sana abone olmuş. Video videolarını beğeniyor, yorum atıyor ve sen dört ay boyunca video at, atmıyorsun. Bu üzücü bir şey arkadaşlar. O yüzden biraz üzüldüm. Ama söz veriyorum. Ee, belki her gün değil de video atacağım ama arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Arkadaşlar şimdi ben size bir oyunları gösterip hemen geliyorum.
Için hazır mısın? Ben e, bunları biliyorum. Her sabah bir tane tahmin ediyorsunuzdur.
Arkadaşlar videoyu durdurmayı unutmuşum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an burada görüyorsunuz. Minecraft'ımın adı bu arkadaşlar. Minecraft'ımın adı bu. Ondan sonra Brawl Stars var ve burada ortadaki başta bir oyun var arkadaşlar. En sondaki benim skinleri aldım yani adımımı aldığım yer arkadaşlar. Size gösterebilirim isterseniz. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Böyle böyle şeyler var arkadaşlar.
Hadi sen başla Claire.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Kocaman ve sulu bir hamburger.
Evet, şu an ne isterseniz alım, alabilirim.
Lafı bırak, icraata bak.
Bana söylemeniz yeterli şu an. Bak burada üstünde bildiğin, gördüğünüz gibi sayılar var. kırk üç falan, kırk beş. Ona göre siz sayınızı yaz, sayısını yazın yeter. Sırasına göre üst, hepsini deneyeceğiz arkadaşlar. En, bize en güzel yakışan alırız. Şurada yeşil örümcek var altmış beş arkadaşlar. İlgimi çekti. altmış altıda başta birisi, başta güzel bir şey var. Ya burada bayağı bir çıktı arkadaşlar. Bayağı bayağı var yani. Yani sayısını bilmiyorum ama arkadaşlar bayağı ay, bayağı var arkadaşlar. Vay. Yüzü geçiyor. Dur. Burada sorusu gelmiyor mu? E, internet açmamışım. Şimdi oldu mu?
Ağzıma gir.
Yok. O zaman söylüyorum. Tam tamına yüz yirmi dokuz tane şey var arkadaşlar. Ee, bu oyunumuzu göstereyim arkadaşlar. Bu oyunda ise ama çok bu, bu, e, Bu bir eğlence oyunu arkadaşlar. Onu söyleyebilirim.
Hazır mısınız?
Bu bir eğlence oyunu. Hızlı oyunlara geçiyoruz. Burada bir sürü oyunlar var arkadaşlar. Bu, dediğim gibi bu bir eğlence oyunu arkadaşlar. Bir yarışma bir değil. Bir tanesi şu pizzayı göstereyim. Tek kişi oynayacağım.
Claire bir uç dolusu alıyor. Ortalığı batırıyor ama çok lezzetli.
Ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Acaba hangisi kazanacak? Kendimi tekrar çocukmuşum gibi hissediyorum. Şuna bak nasıl hareket ediyor. Aptal düşecek. Ha, işte buna makarna düğümü denir.
Dur, dur. Da. Yetişti, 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 yetişti.
İşte bu hızlı yeme şampiyonu Claire için.
Geliyorum şefim.
Yemem gerekmiyor değil mi? Yok, sen al.
Peynir istiyor da peynir vereyim ona. Hemen. Ya kazanan ne oldu? Dediğim gibi arkadaşlar. Bu bir eğlence oyunu. Buradan çıkalım. Bazen oyunlara dalabiliyorum arkadaşlar. O yüzden sesim birazcık gidiyor. Bak şimdi de öyle oldu zaten. Bunun için özür dilerim ama elimde değil. Bir anda oyuna kendimi kaptırıp sizinle konuşamıyorum arkadaşlar.
Eğlenceli bir akşamüstünün şerefine. Ama kızlar bilmiyorlar ki renkli bir meydan okumayla karşı karşıyalar.
Arkadaşlar şimdi size, size Braster göstereyim.
Yiyecek kapışmasına hoş geldiniz.
Braster'a yeni bir karakter gelmiş.
Vıcık vıcık göz yuvarları.
Yeni bir karakter gelmiş arkadaşlar.
Bence lezzetli görünüyorlar.
Ya çok güçlü diyemem pe arkadaşlar, çok güçlü diyemem. Denedim. Az çok denedim arkadaşlar, çok güçlü diyemem. Bu sanırım Spike'a aşık arkadaşlar. Spike'a yeni kostüm gelmiş. O da çok güzel. Böyle maske tutuyor Spike.
Tekrar deneyelim.
Aa, Emza var. Acaba arkadaşlar ben şu an hiç görmüyorum. Yoksa bu kostüm mü gelmiş? Onu bir bana söylerseniz sevinirim. Ben hala niye açılmıyor merak ediyorum.
Nefes alıp dinleneceğim. Hadi. Evet. Başardım. Ha? Sanırım bunu da yiyemiyorum. Tekrar riske girmeyeceğim. Parmaklarımın arasında kıpırdanıyor gibi.
Uzun zamandır girmiyordum ya.
Fena değil. Aslında bayağı iyi. Sen benden çok daha fazla Ee, pardon. Bir tanesi yeterli olur. Tekrar merhaba. Bu demin elimden kaçan Tat ama lezzetleri müthiş.
Aa, gerçekten. Wow. Wow, Alper'ime de kostüm gelmiş. Ben niye kesinlikle ben burada her şeyi kaçırmışım diye. Ya buna bir türlü kostüm gelmiyor arkadaşlar. Kostüm bulamıyorlar. Ya kostümü bulamadıysanız niye yaptınız bu karakteri?
Pedals to the metal.
Yanlış yere girdim, Allah kahretsin. Hemen
Şimdi de hayır. Şu pisliği de temizleyeyim.
Arkadaşlar bu arada Ölürüm Türkiye'm adı. Adım Ölürüm Türkiye'm. Şu an gol attı arkadaşlar bir tanesini. Arada bir telefona virüs girmiş arkadaşlar. O yüzden arada bir şey oluyor. Ses, oyunun sesi kısalabiliyor. İnşallah videom